Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kek yapacağız.
Kek değil.
Bugün merhaba.
Nerede? Malzemelerini say.
Bunlar yağ. Bu da Sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Bu da un.
Pudra şekeri.
Bu da şeker yani.
Tamam. Koy bakalım.
Hangisini buydu?
Hı hı.
Hepsini mi?
Evet.
Şimdi.
Mert sen de pudra şekerini koy.
Hepsini dökeceğim.
Şimdi yoğur İdil.
Mert sen de yoğur.
Dur yok. İşte bakayım.
Olmuyor.
Tamam şimdi malzemeleri koyalım.
Yeni emniyet amiri gelmiş oraya.
Koy Mert içine malzemeleri.
Kızmış. He.
Tabağa boşaltabilirsin İdil.
Ya diyor, emniyet amiriyle de görüştüm orada dışarıda.
Tamam. Önce ben bunu koyacağım Mert.
Ya diyor ben bu
Önce ben.
Aşağıdan aşağıdan.
şekilde diyor 3 kere diyor kimlik almışım, yenilemişim diyor.
Evet şimdi diğerini koy.
Ne? Anne daha var.
Bu zamana kadar bir şey olmamış diyor. İşte o zaman onu yapan işte artık poliste suç var.
Tamam şimdi diğerini koyun. Mert sen de onu koy. Dök içine. Dök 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 dök.
Ya ben şimdi demiş ne yapayım şimdi?
Aferin. Şimdi yoğur bakalım.
He, benim he,
Aa, bu Ben var mıyım ben?
Sen bekle ben vereceğim. Tamam mı İdil?
2012'den şey 2000
Anne ben daha bu çıkmayacak.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Şimdi şeye de ver. Mert'e de ver.
3 damla gıda boyası alır.
Mert sen de bir damla buraya dök bakayım. 2-3 damla. Bakayım Mert. Bir damla daha koy. Ver bakalım. İdil onları niye karıştırdın?
3 renk yapacağız dedim ya.
Ayrı ayrı üç renk olacak. Mert yoğur bakayım şunları.
Ama böyle daha güzel oldu.
Heh. Yoğur bakalım Mert. Kollarını çek yukarı.
Yoğuruyoruz, yoğuruyoruz. Yoğuruyoruz, yoğuruyoruz.
Tamam. Bir parça hamur alıyoruz de.
Bir parça hamur alıyoruz.
Evet. Al bakalım.
Aa, aldım da.
Evet. Mert sen de al bir parça hamur.
Bir parça hamur alıyoruz. <laughs> Bundan alacağım. Hı?
Tamam. Hadi.
Hı.
Tamam.
Yapamadım.
Şekil verin şimdi hamurlarınıza.
Anne. Bak.
Olsun, şekil ver hamuruna. Mert sen şekil verdin mi?
Var.
Bakayım.
Bak.
Tamam. Güzel olmuş.
Ben güler yüz yaptım.
Güzel olmuş. Aferin. Şeklini yapan bana verebilir. Oo, ver bakalım. Tepsiye koyalım. Bunlar da yaptıklarımız.
Bıçak.
Bakıyor musunuz fırındaki kurabiyelerinize?
Bakıyoruz.
Pişmişler mi?
Pişmişler. Pişmiyorlar.
Pişmiyorlar mı?
Evet, pişmiyorlar. Anne benim.
Bakalım mı kurabiyelere? Oo, renk renk. Kim yaptı bu kurabiyeleri?
Biz. Biziz.
Neler koydunuz içine?
Un koyduk. Şeker koyduk. Yanar kafasını açıyorum.
Sonra ne koydunuz?
Sıvı yağ.
Evet.
Sıvı yağ.
Sonra ne yaptınız?
Karıştırdık, mıncırdık.
Mıncırdınız.
Karıştırdık, mıncırdık.
Sonra?
Sonra da pişti. Sonra da pişti.
Peki bu kurabiyenin adı ne?
Bu kurabiyenin adı kum kurabiyesi. Bu kurabiyenin adı kum kurabiyesi.
Tamam. Birazdan pişecek.
Evet arkadaşlar, bay bay. Eğer siz de gelmek istiyorsanız kalp atıp yorum yapın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi Türkiye'den Amerika'ya seviyoruz. Sizi Türkiye'den Amerika'ya seviyoruz.